Değerli dostlar, şiir dostları, sevgili şairan, hepinizi sevgi ve saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Çokça söylendi ama bir daha tekrarlayayım. Gerçekten bu salgın sonrasında düzenlenmiş olan çok güzide, çok seçkin, gerçekten müstesna bir topluluk şu anda burada bulunanlar. Her mevzun mu, mukaffa söz şiir olmak lazım gelmez. Her kafiyeli vezinli, kafiyesiz vezinsiz şiirlerde vardır. Şiirin kendine has bir edası var velhasıl. Şöyle diyor Ahmet Haşim. Şair ne bir hakikat habercisi, ne bir kanun koyucudur. Nesri doğuran akıl ve mantık, şiiri doğuran ise idrak mıntıkaları haricinde sırların ve meçhullerin geceleri içine gömülmüş, yalnız nurlu sularının ışıkları zaman zaman özel ufuklara akseden kutsal ve isimsiz bir kaynak. Naçizane bir cümlede kendimden ekleyeyim. Şairler hasret çeken kelimeleri vuslata erdiren kişilerdir. Yani imge olmazsa, yeni bir söyleyiş olmazsa sadece eskilerin tekrarı olur. Dolayısıyla şairanın buna dikkat ettiğini memnuniyetle, mutlulukla fark ettim. Çok cidden buna çok sevindim yani. Herkes bu işin farkında anlaşılıyor. Ya bu kendi özel istidatlarından, yeteneklerinden kaynaklanıyor ama şu ana kadar okunan şiirler cidden çok güzeldi. Herkesi tebrik ediyorum. Hürmetlerimi, sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Kabul ediyorum.
Damladan var oldum, önümde derya. Arkım nasıl olur onu bilemem. Ruhumda pranga, varlığım parya, çarkım nasıl olur onu bilemem. Ben bir karıncayken benlikte devim, sıfırlarla geçti hayat ödevim. Bunca sıklet ile ebede evim, farkım nasıl olur onu bilemem. Melodisi, ritmi farklı herkesin. Bu nota bir yerde bitecek kesin. Nakaratı var mı acaba sesin? Şarkım nasıl olur onu bilemem. Ummadık bir anda kalbim yorulsa, çağlayan zaman birden durulsa, Sade'yi nasıl bilirdiniz diye sorulsa, farkım, farkım nasıl olur onu bilemem.
Kulluğu boşladım, kulu boş geçtim. Dikene tutunup gülü boş geçtim. Koskoca, koskoca 39 yılı boş geçtim. Kırkım nasıl olur onu bilemem. Biz biliyoruz artık 40'ı geçti. Yüreğine sağlık.
Coğrafyalar şairler doğurur ve coğrafya nasılsa oranın hamurundan da öyle şairler ortaya çıkar. Zaman içerisinde o şairler coğrafyalarına katkı sunarlar, o coğrafyayı zenginleştirirler. Asıl beslendikleri kaynağa katkı sunmaya başlarlar. Bu döngü içerisinde şairi, sanatçısı çok olan coğrafyaların kültürel derinliği de çok fazla olur. Urfa, hepinizin bildiği gibi kültürel anlamda bir cevher şehrimizdir. Birçok kültürün bir arada yaşayabildiği, ta Hazreti İbrahimlere dayanan bir mitolojik geçmişten bugüne kadar gelen muazzam zenginliği olan bir şehrimiz. Oradan Nabi gibi bir dev isim çıkmıştır ki bugün bile onun şiirlerini okuduğunuz zaman heyecanlanırsınız. Son dönemlerde çıkan bir de Mustafa Nabi'miz var bizim. Mustafa Nabi Sade. Şimdilik Nabi kadar görkemli değil. Şimdilik sade. Ama biz onun güzelliğini biliyoruz. Biz Mustafa Sade'den bir şiir rica ediyoruz. Mustafa Sade'nin şiirlerinde hakikaten o mazmunların, hocamın bahsettiği mazmunların, kelimelerin derinliklerinin o biz onlara imgeler veyahut da mana açısından sıkıştırılmış kelimeler diyoruz. Bir kelimeye indiğiniz zaman yüzlerce anlam çıkabiliyor. Bunları çok ustalıkla kullanıyor çünkü şanslı. Çünkü bebekliğinden beri o kelimeler orada öyle kullanılıyor. Bizim gibi sonradan öğrenmiyor. Bu anlamda şanslı bir adam böyle derinlikli bir kültürden geliyor ve mikrofonu ona uzatıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle programı düzenleyen başta Mustafa Hocam, Kenya ve bütün herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anladım.
Meşru bir gözyaşıyla dilimde memnu beste. Ahraz yalnızlığımla duygularım kötürüm. Bir hüzün terennümü sarar beni aheste. Kendi sözüme dilsiz, kendi gözüme körüm. Meşru bir gözyaşıyla dilimde memnu beste.
Tan yeri ağarırken şafak bahtıma gürler. Avare bir tahammül sarar damarlarımı, bulutlar güneşimi öğle vakti mühürler, akşamın hüznü ile kaybederim varımı. Tan yeri ağarırken şafak bahtıma gürler. Kahredici gecede zar sığmaz dağlarıma. Yüreğim tutunurken ankanın gagasında, çığ düşer tomurcuğa, kar sığmaz dağlarıma. Kalbim asude kalmış bir çığlığın yasında. Kahredici, kahredici gecede zar sığmaz dağlarıma. Ve buz tutan hayaller üşüyor şakağımda. Bedenimi sarıyor titreyen ağrılarım. Seneler sarı yaprak düşüyor şakağımda. Sükutumun ardında inleyen çağrılarım ve buz tutan hayaller üşüyor şakağımda. Kah ressam çizer beni, kah şair beni yazar. Bir neyzene ney olur yüreğimdeki menfes, gül kokulu yaramda filizlenir ahuzar. Çürütür çiçeğimi dikenli, sardığım dikenli bez. Kah ressam çizer beni, kah şair beni yazar. Ömür nihayet olur inkılabı beklerken, ufkumda sinsi bir sis, baştan aşağı kızıl, kafesteki ruhuma rahmet abı beklerken, arzın yüzü kurşuni, gögün kanadı kızıl. Ömür nihayet olur inkılabı beklerken. Evet.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. İçerim yanıyor hani, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor hani, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yağlar, aman aman. Benim zalim derdim cihanı yakar, aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni Avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Esmer tenli, maço hatlı, dermanı yok, derdi atlı, sohbeti hoş, dili tatlı. Sanma ki anzer balıyam, kara bekmez Urfalıyam. Gönlü geniş, bağrı çizik, bakışı sert, ruhu nazik. Yetim kalmış gibi ezik, ağacın kırık dalıyam, boyun bükmem, Urfalıyam. Can diyene can veririm, gönlümü yere seririm. Dost çiğnesin, ben çürürüm, ayak altında halıyam. Namert çekmez, Urfalıyam. Urfalıyam alem bilir, içim yansa yüzüm gülür. Hasret çekmek ağır gelir. Giden geçsin, giden geçsin lo ben kalıyam. Ruhum gitmez, ben bir Urfalıyam. Urfalıyam, Urfalıyam.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ben bir Yakup'ini kendi halında yar yar yar.
Mevla'nın kelamı vardı dilimde. Mevla'nın kelamı vardı dilimde. Kaybettim Yusuf'u Kenan elinde yar yar yar. Kaybettim Yusuf'u Kenan elinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Gitti de gelmedi, vah yavrum diyor. Garip bir kuştu gönlüm, elimde uçtu gönlüm. Garip bir kuştu gönlüm, elimde uçtu gönlüm. Saçıyın tellerine loy takıldı düştü gönlüm. Saçıyın tellerine loy takıldı düştü gönlüm. Aman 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 halım yaman. Aman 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 halım yaman. Suya düştü gülümüz, ötmüyor bülbülümüz. Suya düştü gülümüz, ötmüyor bülbülümüz. Bir kuru sevda yüzünden zaya gitti ömrümüz. Bir kuru sevda yüzünden zaya gitti ömrümüz. Aman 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 halım yaman. Aman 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 halım yaman.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Erenler yolunda kesbihal eyle.
Ben de vereceğim, estağfurullah.
Zehirlenme, dikkat et üstad. Zehirlenme, dikkat et üstad.
Göçtü nişan.
Ben hayır. Onu tanıyamıyorum.
Gelip konan göçtü nişan.
Ya ben de bunu size hediye edeyim. İmzalayamadım ama onun sözüm olsun.
WhatsApp'tan yazıyorsun.
Size hediye edeyim.
Evet, sevgili dostlarımız, saat tam 9'da bura kapanacakmış. 10 dakikalık bir zaman dilimimiz kaldı. Bu süre içerisinde bir son parçamızı söylerken imza işini halledelim.
Hocam hemen ben çekeyim sizin şeyinizi.
Özellikle Mustafa Sade'ye şu saatten sonra görüşemeyecek olanlar öncelikle imza atsınlar.
Hemen ben çekeyim.
Biz de nasıl olsa imzamızı attık bu gece ve
Sen bu işi beğendin. Ama bilmediğin bir şey var. Şu var ya, şu kafayı oynatıyor.
Hı.
Teşekkür ederim.
Ha.
Aşağı yukarı istediğin yere hiç eğip bükmene gerek yok.
Ben çok bulaşmıyorum. <laughs> Ben hiç karışmıyorum. Sen nasıl veriyorsun?
Kayıtlı değil mi bu arada?
Ha, dedim ki hatıra kalsın.
Ha, tamam kayıt.
Hiç şey dedim ya, ama ne diyeyim.
Tabii tabii. Sonra
Senin en iyi bir şekilde ayarlamışsındır. Sen ben hiç bulaşmadım.
yok şey iyi kalitede zaten.
Ha.
Şey kaç lira kitaplar? Kitaplar kaç lira? Parası neyse verek.
Çekti sanıyor.
Şimdi sıkınca vereyim olmaz.
Herhalde bedava vereceğiz ha.
O var mı? Tamam, teşekkür ederim. Buyurun.
Sevgili dostum kaç liradan satıyorsun?
20 liradan satıyorum. Ucu açık ama.
Güzel olsun. 5 tane kitap işte.
Teşekkür ederim.
Uğurlu olsun can kardeşim. Allah daha nice nice imza günleri nasip etsin inşallah. Aldık da kitabımızı.
20 liraymış ablam.
Haydi bakalım.
En son teşekkür ederiz.
Ne demek ablacığım, biz teşekkür ederiz.
Ablacığım buradasın ya. Bir tanesi bana. Abla 4 tanesini de bu kitap Ama ben onu çekeceğim. Sonra da ben
Okuyucusuna imzalanmıştır diye.
Tamam.
Güler.
Ben şimdi sana
Hocam onu ben
Sana mı imzaladım?
Bana ne canım, ben içeride çalışıyorum.
Yıktı üstüme yine işi ya. Bu Kenan var ya.
Gördüm seni, yaktın ah
Bunu ben size armağan etmek istiyorum.
Oturabilirsin hocam.
yaktın beni.
Tamam. Ya şu an şey bulamadım. Yoksa ben imzalardım.
Pekala.
Kalem var mı?
Evet.
Yani şey. Şimdi onunla ilgileniyorum. Kalem de ondan alamadım. Var mı bir kaleminiz?
Hocam siz nerelerdeydiniz? Ben aylarca Urfalı bir dost, Urfalı bir dost bekleyerek parçaladım.
Şimdi
Şerif'i apaydın.
Apaydın Urfa.
Apaydın.
umarım beğenirsiniz.
Urfalı değilim, Urfalı bir can, Urfalı bir dost aradım.
Urfa'da apaydınlar var.
Sonra anlatacağım neden aradığımı. Nasıl kendimi paraladım.
Bugün
Geçti, geç kaldım. Ben bir roman yazdım. Urfalı bir kahraman yarattım. Urfa ağzı aradım. Urfa'yı bana anlatacak bir dost aradım.
Şiir, şiir.
Yıktım ortalığı Urfa'lı bir.
Serbest yok burada.
Niye Urfalı gelinine sordun? Kenan gibi gıcıklık yapma.
Havada bugün bana onu hatırlatıyor. Ay ay ay.
Hocam şöyle vereyim.
Yani kitap okuduğunuz zaman lütfen beni o konuda eleştirirseniz artık yapacak bir şey yok.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Size de kitabı vereyim ben. Şöyle.
Yani bulabildiğim bütün kaynakları kullandım.
Siz aldınız mı?
Resim, video çek. Resim yok.
Ben şunu
Ben, he? Resim çekmeyelim mi?
Şimdi yeni baskılar için yine
Elimden de şerbet içende, gönlümde duygularda ateş saçanda, gönlümde duygularda ateş saçanda, ateşten gömleğe de sar beni
Ben de teşekkür ederim.
Siz bakarken çeksin.
beni, ateşten gömleğe de sar beni beni.
Hocam hemen çekilsin.
Aa, çok güzel. Urfa'ya gelince arayacağım sizi.
Hı?
Teşekkür ediyorum.
Hadi biz hemen bir dakika şöyle bir fotoğraf verelim. Fotoğraf çekiyor musun abi? Biz ayrıca
Ben
Hocam ben alıyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Şöyle imzanı sonra atarız. Bir fotoğraf verelim.
fotoğraf ben çekemiyorum yalnız.
Fotoğraf kim çekiyor?
Ben çekeyim, Banu Hanım size şey yapar bir atar.
Bu fotoğraf makinesi
Ha olur.
Şöyle birader oradan şey yaparsan.
arkadaşım var. Onunla gider. Çekiyor mu arkadaşlar?
Arkada imza atıyormuş gibi bak. Güzel Neden şiir?
Banu Hanım'la bizim de fotoğraflar
İkiniz de bakarsanız.
Tamam. Hemen siz Haluk Bey'den bekle de onu.
Tamam.
Mustafa.
Hemen geliyorum abi ya.
Abla hayırlı akşamlar.
Abi çok teşekkür ederim.
Yoksa ben misafirim Vallahi.
Abi çok teşekkür ederim ya. Kalacağım vallahi.
Götürürüm seni.
Yok, Allah razı olsun ya. İnşallah Doğan'la beraber gideceğiz.
Değil mi? Peki.
Allah razı olsun.
Güle güle git. Yolun açık olsun.
Görüşürüz.
Ağırdan al.
Bitirdik herhalde.
İnşallah yolun şey Tamam mı?
Tamam. Varlığın yeter.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Hocam teşekkür ederim.
Şeyine teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yok, güzel bir sunum yaptınız. Elinize sağlık.
Dur şimdi.
Evrim, ben gidiyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Merhaba müdürüm, nasılsınız?
Çok güzeldi, sağ olasın ya. Valla tüylerim diken diken oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yüreğinize sağlık.
İnşallah. Allah'a emanet olun. Tamam. Ben ekleyeceğim sizi bir şeyler yapsınız. Tamam, görüşürüz inşallah.
Emine Ebrar Doğan istiyor. Doğan. O özellikle istedi vallahi. Emine'yi biliyorum hocam ya.
Evet, kıymetli dostlar, şu anda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka Kabakçı Konağı programında görüşmek ümidiyle inşallah daha sağlıklı günlerde.
Ben
Şimdi biz salonu terk ediyoruz, konağımızı terk ediyoruz. Burada bulunan eşyalarınızı lütfen unutmayın. Çünkü kapanacak, ondan sonra sıkıntı yaşarız.
Allah'a emanet olun.